Benim kanalımdan hepinize cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Demir Elo'da oynayacağız. Her öldüğümüzde bir bardak acı sos içeceğiz. Lafı uzatmadan videoma geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Eğer bir video like atıp kanala abone olursanız gerçekten tam ihtiyacımız olan bir şey. Ee, bu tarz içeriklerin daha fazlasını da çekeriz. Bunu bronzlarda falan da yapabiliriz. Şu an altı tane acı sos bardağı var arkadaşlar. altıdan fazla öleceğimi düşünmüyorum. Çaktırmayın.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Şimdi A'ya gelecekler aynen. Ölmemeye çalışacağım birazcık. Tamam güzel, onu düşürdük. Oğlum beni önden göndermeyin. Ölmek istemiyorum daha ilk turdan. Şu bir.
Önünde Claw var Jet.
Ölüyorduk. Şu an geri kaçtık. Güzel. İlk el ölmedik arkadaşlar. İlk el acı sos içmiyoruz. İkinci el görüşmek üzere. İkinci turumuza geldik. Phantom çekti. Bir de yarım armor aldık. Bir tane de Q aldık arkadaşlar. Şimdi A'dan oynayacağım. Şimdi şöyle bir ilerleyelim yavaştan. Düşünsenize hiç ölmüyormuşuz, e, acı sos içmiyormuşuz, çok iyi olur ama videonun o zaman da videonun zevki çıkmaz, o yüzden biraz agresif yapacağım. Ben biraz tadına baktım arkadaşlar videoya geçmeden önce. Ya çok az acı da tadı çok iğrenç bir şey yani. Acı olmasından yana tadının iğrenç olması problem. Şimdi şöyle bir gidelim. Arkalayalım burayı. Ben bu turda ölmeyeceğiz gibi geliyor şu an. İki kişi kaldı sadece. Her yeri kontrol ediyoruz.
Yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Tamam, o da öyle. Bu turu da aldık. Durum iki sıfır. Şu an gayet iyi ilerliyoruz ya. İki tur hiç ölmedik. Gayet iyi bizim için. altı tane bardak var yani. Bu altı bardak da biter mi bilmiyorum. Orada kimin oynayacağım? Oyun be. Aha bana geliyorlar. Gelin oğlum. Pikleyeceğim. Kaçacağım.
Ne görecekler ki?
Adamların elinde silah var mı? Dur bakayım. Vuramadık.
Ne görecekler ki? Güle güle.
Tamam, bir tane vurduk oradan. İkiye de vurduk. Güzel. Ha, bunlar niye bizi vuramıyorlar? Çünkü demirler dediğinizde duy- duyar gibiyim arkadaşlar.
A. Vuruyor.
Ama demirler de bu arada bazen vurabiliyor arkadaşlar. İyi vuruyorlar. Kesinlikle demirleri hafiflemiyorum, küçümsemiyorum. Yani cidden iyi oynayıp da demirde kalanlar da var arkadaşlar bu arada. Şimdi bu şekilde ilerleyelim. Yakına bakacağım.
Bir düşman kaldı.
O acı sosu içmem kardeşim. Üçüncü turdan içmem oğlum ben onu. Üçüncü turdan içmem.
Nerede bu? Güzel. Dördüncü turumuza geldik arkadaşlar. Şimdi biraz böyle daha fazla agresif yapacağım. Şu acı soslardan en azından altı kere ölmem de bir üç dört kere sizin için ölmeye çalışacağım.
A'ya kim bakacak böyle?
Normalde yapmazdım da bir kere ölmeye çalışalım. Yani pikleyeceğim, bir tadına bakalım. Baktım da çok iğrenç bir tadı vardı. Şimdi şuradan hafiften bir ilerleyelim. Tamam, hangisini alayım? Şundan başlıyorum arkadaşlar.
Tamam. Ultim hazır.
Çok iğrenç bir tadı var ya. Bitireceğim arkadaşlar bu arada.
Drone gönderiliyor.
Daha da ölmem. Diğer tur görüşmek üzere, daha da ölmem bu arada. Beşinci turumuzdayız. Ben şey dedim ya. Ben tadına çok az baktım. Bir yudumluk falan bakmıştım. Gerçekten acı ve iğrençmiş yani. Çok az acı dedim de gerçekten bayağı acı ve tadı da bayağı iğrenç. O yüzden şimdi olabildiğince ölmemeye çalışacağım. Yok, ben bu tattan sonra daha fazla şey yapmam. Agresif yapacağımı düşünmüyorum. Ölürsem de canım sağ olsun. Acı sosumuzu içer susarız yani. Şimdi şöyle B'ye oynayacaklar. B'ye doğru gideceğim. Oyunu bitirebileceğim en hızlı şekilde bitirmeye çalışacağım. Güzel, spike düştü.
Spike B'de düştü. Gözlerini kapatalım. Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Tamam, onu vurduk. Yok, ben dediğim gibi o tattan sonra bir daha ölmemeye çalış, ölmeye çalışmam yani. Biraz daha garanti oynayacağız. Ha, gördüm adamı. Güzel. beş. Şimdi altıncı turumuza geldik. Buradan bir agresif yapabilirim. Çok da gitmeyeceğim yani. Şöyle bir tane vurup E basmaya çalışacağım. Şu an çok iyi konuşamıyorum. Gerçekten dilimi çok fena yaktı ilk acı sos. Ve tadı hala damağımda arkadaşlar, geçmedi. Güzel, enti aldık.
Spike B'de düştü.
Bir tane daha burada. Helal olun. Vurun, ben bekliyorum arkanızı. Vurun hepsine.
Uç bakalım.
Tamam, kapı da kapalı. Oğlum niye piklemiyorsunuz lan?
Ne görecekler? Gözlerini
Var mı başka?
Abi yapma ya, neyse. Hangisini seçeyim?
Bir düşman kaldı.
Şunu seçiyorum.
Ultim hazır.
Arkadaşlar ikinci bardağımı içiyorum şimdi.
İleriyi tarıyorum.
Abi çok iğrençsin ya. Tadı çok iğrenç bir şey bu.
Son otuz saniye.
Evde niye böyle bir şey var ben de bilmiyorum bu arada. Evden buldum. Ceza olarak ne yapsam dedim. Aklıma bu acı sos geldi. E şunu hemen bitireyim şimdi. Diğer tur görüşmek üzere arkadaşlar. Yedinci turumuza geldik arkadaşlar. Şimdi dört bardağım kaldı. Umarım bu dört bardağı da bitirmem. Cidden acısı çok fena dilimi yakıyor şu an. Bu evdeydi ama uzun zamandır hiç tadına falan bakmadım. Gördüm böyle acı sos yazıyordu. Bir bardakları doldurayım ceza olarak kullanayım dedim, dedim. Oradan ilham geldi yani.
Düşman var.
Şimdi bir de şöyle bir... Aa, bu eğim neymiş peki?
Dolduruyorum.
Ha, helal takım. Vurun oğlum onları da. Bekliyorum ben.
Oye! Canavar geliyor.
Şaka yaptım. O kadar da değil. O kadar da değil. A kuruyor. Bak takımın info da veriyorum vursunlar diye, çaktırmayın.
Yerleştirildi. Bir düşman kaldı. Ne görecekler ki?
Güzel. Bu turu da aldık. Durum yedi sıfır arkadaşlar. Şimdi sekizinci turumuza geldik. Agresif yapmayacağım ya. Yok. dört bardağım var. Oynanacak kaç tur var bilmiyorum. O rakibin oynayışına bağlı biraz. Şimdi şöyle bekliyorum, adamlar nerede? Mid var. Bak şurada var bir tane. Ha, bir tane vurduk. Yok, flashları gönderelim. Bir tane. Abi yapma onu. Ama kanka bir jet yanımda diye oldu bu arada.
Herkese üç tane, bana bir tane menzil.
Menzili kaçtı silahın?
Menzili bin kilometre.
Neyse cezamızı çekelim arkadaşlar. Ağlamayalım öldük diye. Hemen cezamızı çekelim. Hangisini alsam? Bunu mu alsam? Yok, bu çok kötü duruyor ya. Bu çok kötü duruyor. Bunu almayacağım. Bunu mümkünse en sona bırakacağım.
Bir düşman kaldı.
Şunu aldım arkadaşlar. Oğlum aşırı iğrenç ya. Diğer tur görüşmek üzere. Dokuzuncu turumuza geldik. Bir daha böyle bir konsept yapar mıyım bilmiyorum ya. Bronzelo'da yaparsam Bronzelo'da daha çok ben ölebilirim bu arada. Cezası farklı bir şey olur ama tekrar bunu şey yapmam yani, içmem kolay kolay.
Burası.
Şimdi ultimi açtım. Şu sağda var bir tane.
Abi böyle iki tur üst üste ölünce de çok kötü oluyor ya. Neyse dediğim gibi ağlamak yok. Ağlamak bize yakışmaz. Dördüncü bardağımızı içiyoruz. Biz en kötü iki üç kere ölürüz falan demiştim de videodan önce ölüyoruz. Ne alalım ya. Ne içiyorum arkadaşlar. Midem bulanıyor bu arada. Çaktırmayın. <coughs>
Spike yerleştirildi.
Diğer tur görüşmek üzere. Konuşamadım acıdan. <laughs> Diğer tur görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar onuncu turumuza geldik. Ufaktan bir karnıma ağrı girdi. Neyse videomuz bitirene kadar devam, pes etmek yok.
Acımak yok.
Uzun zamandır böyle bir karın ağrısı yaşamamıştım bu arada. Kapıyı kapatalım. Şu suyumuzu da içelim. Güzel, elinize sağlık. Vurun kanka, hepsini vurun. Cidden şu an hiç içesim yok ya. Hiç içesim yok.
Bir düşman kaldı.
Bravo.
Şurası.
Son otuz saniye.
Güzel.
Senin
on birinci turumuza geçiyoruz arkadaşlar. Güzel. Dediğim gibi arkadaşlar farklı cezalarla farklı elolarda bu tarz içerik yapmamı istiyorsanız video like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmayalım. Şimdi kapıyı buradan kapatalım. Şöyle bir haritaya bakacağım. Nerede oynayacaklar acaba? Oyun dokuz bir. iki bardağım kaldı bu arada. Ama iki kere de, yani üç kere de ölmem. ikiden fazla ölmem muhtemelen. Biraz daha garanti oynayacağım deyip bu turda ölmeyelim. Umarım ölmeyiz. Tamam, geliyor birisi. Evet, geldi buraya bir tane. Dur, bu tur bir el satalım ya. Gireceksiniz oğlum buraya, hadi hızlı biraz. Niye girmiyorlar ya? Şu bir.
Izdıraba gerek yok.
Şimdi de doğru bir gösterebilirim. Pick bekliyor.
Gözlerini kapatalım.
Şu flashlarla biraz bozuyoruz adamın eğimini. Güzel.
Son otuz saniye.
Mid mid bizim tarafta.
Gelir mi smoke içine? Gelmez herhalde.
Bir düşman kaldı.
Güzel. Ona bir arkadaşlar. Ben daha içmem. Ben daha içmem abi. Yok. Şimdi on ikinci turumuza da geldik. Şuradan bir yavaş yavaş ilerleyelim.
Güzel. Arkalayacağız. Umarım bekleyen yoktur sağda solda.
Spike ortada düştü. Avcumun içindesin. Bir düşman kaldı.
Diğeri nerede acaba? Var mı infosu? Tam haritada gözüktü, güzel. Durum on bir bir. G G.
Saldıranlar kazandı.
Arkadaşlar şöyle iki bardağım daha kalmış. Onlar da olmadan, yani bunları da içmeden videomuz bitti. Ama sizin güzel hatırınıza bir bardak daha içeceğim. Yani şunu içmem de öbürünü içeceğim. O güzel hatırınız kırılmasın. Siz de bunun için bir video like atmayı, bir de abone olursanız çok makbule geçer. Şunu da içelim, videoyu kapatalım sonra. Evet arkadaşlar, videomuz bu, <clears throat> bu kadardı. Bu tarz içeriklerin devamı için video like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.